Bir tane poğaçanın dört yüz elli kalori olduğunu söyleyen uzman diyetisyen Esra Çelakıl, her sabah işe giderken sağlıklı kahvaltı yerine poğaça alanlara önerilerde bulundu. Çelakıl, eğer iki ay boyunca her sabah poğaça yerseniz tam iki buçuk kilo yağ kütlesini vücudunuza eklemiş olacaksınız dedi. Bir adet poğaçanın dört yüz elli kalori olduğunu altını çizen Çelakıl, her gün işe gidiyoruz ve her sabah işe giderken ne yazık ki kendimize vakit ayırmayarak bir pastaneden poğaça alıp işe gidebiliyoruz. Ve bu bize çok pratik gelebiliyor. Bir adet poğaça dört yüz elli kalori içermekte. Oysa biz evimizden işe giderken yanımızda beş zeytin, bir yumurta, küçük bir dilim peynir, domates, salatalık, bir dilim esmer ekmek götürdüğümüzde aslında poğaçayla aynı kaloriyi alabilme şansımız var. Aynı zamanda bedenimize zarar vermemiş oluruz. Bir poğaça yediğimizde çok hareket etmek zorundayız. Alınan kalitesiz besin örüntüsü bedenimize oldukça zarar verecek. Vücudumuzun bir tane poğaçayı yakması için tempolu yedi bin beş yüz adım atmamız gerekiyor dedi. Eğer iki ay boyunca her sabah poğaça yerseniz tam iki buçuk kilo yağ kütlesini vücudunuza eklemiş olacaksınız.